Seçim sonuçları tabii herkes seçim sonuçlarını özellikle daha siyasi bakanlar kendi siyasetlerine yormaya çalışırlar. Yani vatandaş böyle demek istedi, hayır şöyle demek istedi, yok o oylar oraya gitmedi, yok buraya gitti gibi. Şimdi aslında sandık şeyleri galiba açıklanmadı değil mi? Yani tam olarak bilinmiyor. Yani bunu
Yok, Anadolu Ajansı verileri var şu an.
verileri var. Yine de bunlara bakarak yani bu sonuçların bu kadar farkın ortaya çıkmasında mesela AK Partililerin işte sandığa gitmemesi ne kadar etkili oldu, AK Partilerin yeniden Refah'a gitmesi ya da CHP'ye gitmesi, bu oranlar ne kadar? Böyle bir aşağı yukarı bir rakam şeyi çıkarabiliyor muyuz şu anda?
Çıkarabiliyoruz. Yani sandık analizlerinden bunu çıkarmak mümkün. Gözlemlerle de bunu çıkarmak mümkün. Biz bu ayki raporumuzda epey geniş bir yer vereceğiz sandık analizine.
Hmm.
Bu dediğin soruların cevaplarını arayacağız orada da. Gözlemleyebildiğimiz şey şu, temsili olarak eğer AK Parti'den 10 puan eksildiyse bu 10 puanın 5,5-6 puanı sandığa gitmedi.
Hmm.
Sandığa gitmediği için AK Parti'den azaldı bu puan.
Çok büyük bir rakam. Evet.
Evet, yani dolayısıyla da
Bunun tamamıyla AK Parti seçmeni olduğunu biliyor muyuz? Yani CHP seçmeni de var mı?
yaklaşık olarak çıkarabiliriz Elif. Yani bir nerede AK Parti, yani bir önceki seçimle kıyaslayarak ben şu anda AK Parti seçmeni üzerinden konuşuyorum.
Aha. Tamam.
Yani AK Parti'deki bu oy düşüşünün temsili olarak 10 puan olduğunu farz edelim.
Evet.
Bu 10 puanın yaklaşık 5,5-6'sı sandığa gitmedi.
Evet.
Hmm.
Dolayısıyla da birinci önceliği aslında AK Parti'ye bir şeyler söylemek.
Hı hı.
Ben o nedenle de bu seçimlerin birinci mesajının iktidara ders vermek olduğunu düşünüyorum. AK Parti ve MHP'yi birlikte değerlendirerek söylüyorum bunu.
Hmm.
Birincisi bu. İkincisi yüzde ya da yine puanlar üzerinden gidelim. 2,5-3 puanı da Yeniden Refah Partisi'ne gitti.
Hmm.
Burada bir şeye dikkat etmemiz lazım. Büyük şehirlerde Yeniden Refah Partisi'ne gitmedi. Büyük şehirlerde ya CHP'ye gitti ya da sandığa gitmemeyi tercih etti.
Evet.
Anadolu'da Yeniden Refah'a yöneldi.
Hı hı.
Bu hem Anadolu'nun sosyolojisiyle ve Yeniden Refah'ın Anadolu'da AK Partili seçmenle daha rahat konuşma, AK Partili seçmene bir şeyler söyleme imkanının fazlalığıyla da ilişkili. Hem de Anadolu'da adayların metropollerden daha önemli olmasıyla da ilişkili.
Evet.
Yani Anadolu'da Yeniden Refah AK Partili seçmenin kolaylıkla oy verebileceği güçlü adaylar gösterdiği için AK Parti'nin ikinci alternatifine dönüşebildi ve sandığa gitmemekten daha etkili bir adrese dönüştü Anadolu'da.
Hı hı.
Dolayısıyla 2,5-3 puanı da buna yoruyorum.
Evet.
Geriye kalan 1,5-2 puanı da CHP'ye gitti diye görüyoruz biz. Yani dolayısıyla CHP'nin yükselişinde AK Parti'nin katkısı 1,5-2 puanla sınırlı. Bu bize birkaç şey söylüyor.
Hı hı.
Bir, temelde iktidar ve muhalefet yarı küresi arasında oluşmuş ayrım, yani yaklaşık olarak 2017'den bu yana var olan, keskinleşen 2017 referandumundan bu yana siyaseti dizayn eden ve daha sonra ittifaklar üzerinden de tahkim olan bu düzen çok fazla sarsılmış gözükmüyor.
Evet.
1,5-2 puanlık bir sarsılma var burada. Kutuplar arası geçiş var.
Hı hı.
Ama başka bir şey olmuş. Eş zamanlı olduğu için bu ikisi de bu seçimlerin sonucu çok büyük bir etki oluşturdu. Birincisi, iktidar çok büyük bir mesaj, ihtar aldı. Yani iktidar kanadında işte dediğim gibi 8 puan civarında, 8-8,5 puan civarında iktidar ortaklarına bir ders verme duygusu oluştu ve bu iktidar koalisyonunu aşağı çekti oy oranı itibariyle. Paralelinde eş zamanlı olarak muhalefet yarı küresinde de bir sadeleşme meydana geldi. Bu sadeleşmenin olabileceğini siyasal gözlemlerimizle, öngörülerimizle tahmin edebiliyorduk ama şiddeti çok yüksek oldu.
Hı hı.
Yani çok net bir şekilde CHP lehine bir sadeleşmeye gitti seçmen.
Evet.
Burada en büyük maliyeti İyi Parti ödedi. İyi Parti neredeyse yarıdan daha fazla aşağı düştü. DEM Parti'de de büyük şehirlerle DEM Parti'nin asıl güçlü olduğu yerler arasında bir ayrıma gitti seçmen. Büyük şehirlerde CHP lehine bir eğilim taşıdı DEM Parti seçmeni. Kendi şehirlerinde kendi adaylarına oy verdi. Dolayısıyla eş zamanlı olarak iki şey oldu. Hem iktidar yarı küresinde iktidarın politikalarından memnuniyetsizlik dolayısıyla bir 10 puanlık kayıp var. Benzerinde de muhalefet yarı küresinde CHP lehine bir mobilizasyon var. Bu ikisi oluştuğu için CHP birinci partiye dönüştü, AK Parti ikinci partiye geriledi. Ve seçimlerin en büyük kazananı CHP oldu. Ben bunun nihayetinde yerel seçimle ilişkili olma boyutunun daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu bir yerel seçim. Bunu unutarak yaptığımız analizlerde çok abartılı bir noktaya varırız. Ama burada doz da çok önemli. Bu bir yerel seçim ama nihayetinde yerel seçimler sonucunda hepimizin bugün konuştuğu yeni bir siyasal dinamik var, yeni bir denklem var. Dolayısıyla bunun Genel siyaseti etkileme marjını da ihmal etmememiz lazım. Sebepler, nedenler itibariyle yerel seçim dinamikleri etkili oldu. Ben %50-50 etkili oldu diye bakıyorum. O anlamda sizin biraz önce yaptığınız tartışmada bence yerel seçim olması hasebiyle adaylar çok belirleyici oldu, konjonktür belirleyici oldu falan. %50 de iktidarın genel uzunca bir süredir kendi seçmeninden aldığı mesajları yerine getirmeyişinin ürettiği rahatsızlık ve asıl olarak da seçmenin 14 Mayıs'ta iktidara söylemek istediklerini söyleyememesinin biriktirdiği gerilim var. Bu gerilim dolayısıyla daha sert konuşma durumu oluştu. Ama bu sertliği oluşturan tek dinamik iktidar seçmenindeki azalma değil, muhalefet seçmeninin de CHP lehine sadeleşmeye gitmiş olması.
Peki 14 Mayıs işte bu geç kalmış bir 14 Mayıs seçimi deniyor. İşte 14 Mayıs'ta aslında bu aynı şekilde tekrarlanabilirdi ama işte aday kötüydü, o yüzden olmadı. Muhalefet çok dağınıktı, o yüzden yapılamadı deniyor. 14 Mayıs 31 Mart benzetmeleri hakkında ne düşünüyorsun?
Yıldıray, bir nebze makul. Yani biz benzetmelerle, analojilerle meseleleri anlamaya çalışıyoruz. Bu da kolaylaştırıyor meseleyi. Ama birebir geriye dönüp şu aday değil de bu aday olsaydı, şu denklem olmasaydı bu denklem olurdu gibi çıkarsamalar da çok indirgemeci. Fakat bir şey de söylüyor bence, bir fikir de veriyor. Benim kanaatim şu, 14 Mayıs bir parantezdi, 31 Mart değil. Yani aslında 2019 seçimlerinin devamı 2024 seçimleri. 14 Mayıs seçimleri değil. 14 Mayıs seçimleri araya girmiş bir seçim. Çünkü genel trendlere bakarsanız aslında 2019'da üzerine konuştuğumuz genel dinamikler neyse 2024'te de 3 aşağı 5 yukarı bu dinamikler nihai sonucuna erdi. Yani AK Parti büyükşehir sosyolojisinde bir zayıflamaya uğramıştı 2019'da. Belli başlı büyük şehirlerin kaybı yaşanmıştı. İktidara yönelik bir oy düşüşü yaşanmıştı falan. Şimdi 14 Mayıs'ta muhalefet bu seçmeni ikna edecek bir şey söylemekte aciz kaldı. Dolayısıyla bir istikrarsızlık, bir yönetememe endişesi ortaya çıktı. Birinci dinamik bu. Ama yine de bu 14 Mayıs'ın muhalefet tarafından başka denklemler olsa kazanılmasının garanti olduğu sonucunu göstermez bize. Burada da genel seçimle yerel seçim farkına bakmak lazım. Çünkü genel seçimlerde iktidar çok, yani daha doğrusu seçmenin oy verme dinamikleri çok daha fazla partizan, sosyolojik kimlikler, aidiyetler üzerinden şekillenir genel seçimlerde. Bu seçimde bile partilerin il genel meclisine, belediye meclisine verdikleri oylarla belediye başkanlığına verdikleri oylar arasında dikkatle analiz edilmesi gereken ciddi farklar var. Yani bu ihmal edilecek bir şey değil.
Neyi kastediyorsun bunu söylerken?
Yani şöyle, mesela İYİ Parti'nin il genel meclisi oylarıyla Büyükşehir Belediye Başkanlıkları oyları arasında büyük şehirlerde bir fark var.
Hmm.
Bu bize bir şey söylüyor.
Evet.
Benzer bir şey DEM Parti için de geçerli. Benzer bir şey Yeniden Refah, bütün partiler için geçerli.
Yani diyor ki ben partime oy veririm ama işte burada şuna destek veriyorum muhalefet bloğunda gibi, değil mi?
Yani CHP'nin
Yani evet.
tabii ki yani genel seçimlerde seçmenin aidiyeti çok daha yavaş çözülür.
Hmm.
Çok daha temkinli çözülür. Ve ülkeyi emanet etmeyi düşündüğü bir iktidar kompozisyonunun siyasal kabiliyetini, siyasal söylemini, teşkilatlarını, kadrolarını, bu kadrolarıyla nasıl yol yürüyeceğini daha fazla hesaba katar. Ama yerel seçimleri en nihayetinde bir hizmet şeyi olarak görür. Burada ne ulusal güvenlik kaygıları devreye girer, ne yaşam tarzı tartışmaları devreye girer, ne ülkenin jeopolitik konumunun nasıl büyüyüp küçüleceği, fırsatların değerlendirip değerlendirilmeyeceği, her birimizin eğitim politikasından sağlık politikasına, ekonomi politikasına bir sürü dinamik devreye girer genel seçimlerde.
Hı hı.
Bu nedenle bu analojileri bir yere kadar doğru ve makul görüyorum. Ama bir yerden sonra bunun indirgemeciliğe, çok böyle basitliğe varma konusunda da ihtiyatlı davranmamız gerektiğini söylüyorum.
Evet, biraz propaganda kısmı da var herhalde. Herkes kendi lehine bir propaganda da yapmak istiyor.
Evet, yani burada benim tabii ki yani burada benim odaklandığım iki şey var. Bir kere 2024 en az %50'si itibariyle 31 Mart seçimlerinin karakteriyle ilgili. Burada bunun bir yerel seçim olduğunu ihmal etmememiz lazım. İki, siyasal konjonktürü göz önünde bulundurmamız lazım. Bu siyasal konjonktürün içine siz ekonomik krizi koyabilirsiniz, iktidarın seçim ekonomisi uygulamamasını koyabilirsiniz. Muhalefette siyasetin çok fazla darmadağın olması dolayısıyla muhalefet seçmeninde seçim sonrasına yönelik hayal kırıklığı ve endişenin yükselmesini hesaba katabilirsiniz. Bu nedenle de CHP bir güç transferi sağlayarak iktidara karşı muhalefet mevzisini güçlendirme kaygısını hesaba katmalısınız. Bir sürü dinamiği devreye koymalısınız. Bunun bir iktidar, bir genel olarak ülke yönetimiyle ilgili bir seçim olmaması hasebiyle iktidara mesaj vermek isteyen seçmenin çok daha rahat bir şekilde mesaj verme duygusunu hesaba katmalısınız falan.
Rahat.
Birinci boyutu bu. İkinci boyutu 14 Mayıs seçimlerinin oluşturduğu gerilimin bir neticesi. Yani 14 Mayıs seçimlerinde de seçmen, bunu iktidar alanı için söylüyorum, İktidar alanında da seçmen iktidara istediği mesajı veremedi ve en nihayetinde şu duyguyu hesaba katmamız lazım. 14 Mayıs seçimleri toplumsal dinamiklerle uyumlu bir sonuç üretmedi.
Hmm.
İktidar toplumsal dayanaklarıyla uyumsuz bir fazla güç elde etti Mayıs seçimleri sonrasında. Muhalefet de toplumsal karşılığı itibariyle çok güçsüzleşti. Seçim sonrasında siyasi liderlerin gösterdiği tutum vesaire dolayısıyla da bu uçurum daha fazla genişledi. Bence burada toplum zaman zaman bunu yapıyor toplum. Bazen siyasi liderlerin, aktörlerin kendilerine öncülük etmesini bekler. Eğer bir siyaset çıkmışsa peşinden gider. Bazen de bir iki defa siyasi liderlere, siyasi partilere bakar ve en nihayetinde buradan bir şey çıkmaz kanaatine vardığında da bu işi ben kendi elime almalıyım der. Bu seçimde toplum işi kendi eline aldı. Yani tökezleyen muhalefeti ayağa kaldırdı. Çok fazla yukarı çıkan iktidarı da biraz bastırdı aşağı doğru ve ikisini denkleştirdi. Ve şimdi dedi ki oyunu yeniden başlatıyorum. Önünüzde 4 ay var, şimdi sizi görmek istiyorum. Biraz bu tür kolektif şeylerde bu tür
Hikmetler arıyoruz bu. <laughs> Toplum ne kadar güzel yapmış.
evet böyledir ama yani bütün bir sosyal davranış, sosyal psikoloji bu tür hikmetler üzerinden işler.
Tabii iletişimsel rasyonelite.
Hani evet yani ben bu tür bir kolektif ortak duygunun harekete geçtiğini düşünüyorum. Bu nedenle de bu önümüzdeki döneme bence ne iktidar büyük bir kayıp yaşadığı 2028 kayboldu diye bakmak doğru olur. Ne de CHP aldı başını yürüdü 2028 seçimleri cepte diye bakmak doğru olur.
Hmm.
Yarış yeniden başladı.
Evet.
Yani 2028'e kadar toplum siyasete bazı ödevler verdi. İktidara bir ders verdi. Bu dersi çıkarıp çıkarmayacağı önemli olacak. CHP kredi verdi. Bu krediyi kullanıp kullanmadığı önemli olacak. Ve siyaset dengelendi. Ben o yüzden seçim sonrası yazdığım yazıya siyasetin geri dönüşü alt başlığı koydum. Siyaset geri döndü Türkiye'ye.
Evet.
Mayıs'tan sonra siyaset çok dengesizleşmişti çünkü.
Doğru.
Peki.